Bugün bilgili liderimiz, Türkmen Bey'imiz, Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'nin talimatları doğrultusunda Adım Adım 2023 Köyüm Benim Sohbet Toplantıları programı için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Genel Başkanımız Devlet Bahçeli Bey'in beyanıyla ve desteğiyle Türkiye Yüzyılı'nın ilk günlerinde dün ölüm yıl dönümü olan Büyük Komutan Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı, sevgi, rahmet ve minnetle bir kez daha anıyorum. Konuşmamı bitirmeden önce toplantımızı tertip düzen hazırlığında Merkez İlçe Teşkilatıma, ülkü ocaklarımızın Bozkurt ve Asenalarına teşekkürü bir borç bilirim. Burada bulunan herkese Adım Adım 2023 Köyüm Benim sohbet toplantımıza katılımlarınızdan dolayı teşekkür edip Allah'a emanet ediyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi daim, zorumuzu kolay etsin inşallah. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Milliyetçi Hareket Partisi Edirne İl Teşkilatı olarak, ilçe teşkilatları olarak hedefimiz 2023 yılında yapılacak olan milletvekili seçimlerinde Edirne'mizde 2007 yılında nasıl milletvekili çıkardık ise 2023 yılında da yapılacak olan milletvekili seçimlerinde en büyük arzumuz, isteğimiz, gayemiz, mücadelemiz buradan bir milletvekili çıkarmak. İnşallah milletvekili de çıkaracağız. Çünkü çok yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatlarımızın üzerine her ne düşüyorsa fazlasıyla yerine getirmek için de her zaman sahadayız.
Biliyorsunuz önümüzde bir seçim var. Seçimden önce biz bir yıl öncesinden, 1,5 yıl öncesinden başladık. Hem sorunları yerinde görelim, sizlerin temenni ve dileklerinizi genel merkezimize iletelim. Problemleriniz varsa onları beraber paylaşalım ve sonuçlandıralım istiyoruz. Sayın Milletvekilimiz de bizimle beraber sizlerin sorunlarınızı genel merkeze ve meclise götürmek için beraberiz. Bu özellikle benim en çok bugün bütün gün ondan bahsettim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin vekilinin olmaması Edirne'de gerçekten çok üzücü. Bu konuda gerekli desteği vermenizi özellikle rica ediyorum. Çünkü yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri değil, İyi Parti'nin de vekil çıkarttığı bir yerde gerçekten özellikle Atatürk'ün Cumhuriyetine sahip olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne desteğin olmaması gerçekten çok üzücü. Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz, ay biz Atatürkçüyüz diyor ama özellikle bizim Atatürkçülüğümüz, Cumhuriyete sahipliğimiz, tarihimize, kültürümüze sahiplendiğimiz gibi kesinlikle sahiplenilmiyor. Bunu da görüyorsunuz. Gerek ekonomik, gerek devlet siyaseti konusunda, dış Güçlere karşı herhangi bir mücadeleleri yok. Yalnızca Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olma gibi bir hevesi var biliyorsunuz. Yalnızca gündemi meşgul ediyor biliyorsunuz. Bu konuda lütfen özellikle kadın arkadaşlarıma diyeyim artık, eşlerinizi, çoluk çocuğunuzu lütfen desteklerinizle onları yönlendirin. Bizi en azından bir vekil lütfen çıkartmak için beraber çalışalım. Bu konuda elimizden ne geliyorsa sizin yanınızdayız.
Kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurduğu günden bugüne çok badireler atlattı. 1960 darbesi, 1971 muhtırası, 1980 darbesi, 28 Şubat süreci, 27 Nisan muhtırası, Gezi olayları, Kobani olayları yetmedi. En son 15 Temmuz 2016 hain darbe teşebbüsü. Rabbime şükürler olsun. Hepsinde de sizlerin desteğiyle bu badirelerden çok şükür atlattık. En büyük 1980 darbesinde de en büyük sıkıntıyı biz ülkücü hareket olarak yaşadık. 5000'den fazla şehit verdik. Bir o kadar da dul ve yetim bıraktık, öksüz bıraktık. Ama ülkücü hareket çok şükür budandı ama daha gür bir şekilde yoluna devam etti ve bugün Rabbime şükürler olsun Sayın Genel Başkanımızın önderliğinde devlet ülkücüleşti. Bizim yıllar önce bir sloganımız vardı. Ya devlet ülkücüleşecek ya ülkücüler devletleşecekti. Çok şükür devlet ülkücüleşti. Bunun için saygıdeğer Genel Başkanımıza, huzurlarınıza tekrar teşekkür ediyorum. İşte Cumhur İttifakı bu badirelerin yaşanmaması için kuruldu ve Sayın Genel Başkanımız tarafından bizzat kuruldu. Bizlere düşen görevde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye omuz vermek, onların elinden tutmak, onlara her tür desteği vermek. Sizden isteğimiz Cumhur İttifakı'na sahip çıkalım ve Cumhur İttifakı'yla da gurur duyalım.
Bir altılı masa kurdular. Masanın altında bir HDP var. HDP'yi yöneten bir Amerika var. Amerika'ya icazet almaya gidip gelenler var. Daha da çok gidip gelenler olacak. Bizler Milliyetçi Hareket Partisi olarak her zaman doğrunun yanında olduk. Bundan sonra da doğrunun yanında olmaya devam edeceğiz. Bu arkadaşlar bazıları Selahattin Demirtaş'la kahvaltı yapma programları yapmaya çalışıyorlar. CHP'nin Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı adayı olmak isteyen Zat-ı Muhterem Selahattin Demirtaş neden içeride anlamıyorum diyor. Sezgin Tanrıkulu terörist cenazelerinde boy boy fotoğraflar veriyor. CHP İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin Beyefendi HDP'ye bakanlıklar verilebilir diyor.
Birçok HDP'li, CHP'li milletvekili de evet verilmeli diyor. Ama hangi bakanlıkları vereceklerini biz düşünüyoruz, düşünüyoruz. Bir türlü onlara teslim edecek bir bakanlık göremiyoruz. Eğer aklınızın yattığı bir bakanlık var ise geldiklerinde söyleyin. Ha eğer yok ise lütfen geldikleri zaman siz de onlara tepkinizi bildirin. Çünkü bizim kaybedecek bir vatanımız yok. Gidecek bir yerimiz yok. Ülkücü hareket oldukça da bu bayrak inmeyecek, bu ezan dinmeyecek. Bu memleketi, bu vatana, milleti Türk düşmanlarına teslim etmeyeceğiz.
Bu toplantıların amacı şu. Ülkenin durumu vahim. Türkiye bir pandemi değil, dünya bir pandemi yaşadı. Peşinden de dünyada Suriye savaşları ile birlikte peşinden hiç beklenmeyen bir şekilde Ukrayna-Rusya savaşı başladı. Bu savaşın içinde savaşın tarafı olmak zordu. Savaşta tarafsız olmak da zordu. Ama Türkiye bir zoru gerçekleştirdi. Hem Ukrayna'yla hem de Rusya'yla konuşabilen dünyadaki tek ülke oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey, Cumhur İttifakı'nın temellerini attı. Ve bugün Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle ilk defa Türkiye Cumhuriyeti tarihinde biz 6. yasama yılını yaşar hale geldik. İlk defa 5 yılı tamamlayan bir Türkiye Cumhuriyeti olacak. Bildiğiniz gibi geçmiş dönemlerde parlamenter demokratik sistem diyorlar ya, onun ortalama ömrü 1,5 yıl. 25. dönemi düşünün, 5 ay sürdü. Benim de milletvekili ilk seçildiğim dönemdi. 26. dönem 2,5 yıl sürdü. 27. dönem ilk defa 5. yılına girdi. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin eksikleri olabilir. Eksiğimiz varsa biz Türk milleti, Türk'ün göçü yolda dizilir diye derler ya. Eksiklerimiz varsa tamamlarız. Ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde hiçbir yanlışımız yoktur. Çünkü Türk tipi bir başkanlık sistemidir. Ne bir başkalarının kurduğu sisteme aldık, ne bir başkalarına yaranalım diye bir içimizde bir dürtü oldu. Biz Türkiye isek Türk milleti tarafından yönetilmek istiyoruz. Bizim liderimiz Devlet Bahçeli Bey bugüne kadar Amerika'nın yolunu hiç tutmadı. İşte gördüğünüz gibi CHP'nin genel başkanı, adı iyi kendi yaptıkları kötü olan bir partinin yönetimini sırasıyla Amerika'ya gidiyorlar, icazet alıyorlar. Onlar Amerika'ya gidip icazet almaya gitti. Bizse Avarız köyünde sizden icazet almaya geldik kardeşim. Biz Türk milletinden icazet alırız. Başkasından icazet almayız. Bu ülkeyi yönetmek için bu memleketin evlatlarına güveniriz biz.
Hani Yunanlılar diyor ya, biz sizi şöyle yapacağız, uçaklarımız böyle, bunlarımız böyle. Hatırlarsınız geçen sene 9 Eylül'de Ülkü Ocakları Genel Başkanımız Ahmet Yiğit Yıldırım kardeşim ne yaptı? Ege'de dedi ki orada bir toplantı yaptı. 100 yıl önce atalarınız bu soğuk sularla tanıştı. O zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusu 10 milyondu. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusu 85 milyon. O denizleri değil, sizi oradan Adriyatik'e kadar biz süreriz kardeşim, süreriz. Çünkü biz Türk milletiyiz. Bizim gidecek bir yerimiz yok. Bugün Ukrayna'da savaş oluyor. Çıkıyorlar Litvanya'ya, Estonya'ya, Polonya'ya, Almanya'ya gidiyorlar. Suriye'de savaş oluyor, Ürdün'e, oradan İran'a, oradan Türkiye'ye, Irak'a geliyorlar. Ama Türk milleti olarak bu ülkede bir savaş Allah göstermesin ama nereye gideceğiz ki biz? Bu topraklardan, Avarız köyünden öteye gider misiniz siz? Edirne'den öteye gitmeyiz biz, Tekirdağ'a bile gitmeyiz. Bizim Türk milleti olarak hasletimiz doğduğumuz topraklarda sonuna kadar savaşırız. Ama Cenab-ı Allah hiçbir milleti savaşta da terbiye etmesin. Ama gün geldiğinde de hesap vermesini biliriz. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'ni kimse küçümsemesin. Bugün Cumhur İttifakı kuruldu ve bugün Cumhurbaşkanımız her ülkede başı dik gidiyorsa arkasında Milliyetçi Hareket Partisi'nin güçlü desteğini her zaman hissediyor. Çünkü Cumhurbaşkanımızla ben her gittiğim yurt dışı toplantıda Türk milletine olan değeri, Türkiye Cumhurbaşkanı'na verilen değeri ben o toplantılarda hep gördüm. En son G20 zirvesinde Roma'daki toplantıda oradaki Cumhurbaşkanımızın yok Biden'la görüşecek mi, şundan görüşecek mi dediklerinde, görüşmeyecek dediğinde 1 saat 10 dakika toplantıda ben de oradaydım. Almanya Başbakanı 10 dakika Cumhurbaşkanımızla görüşmek için kapıda beklediği dönemleri gördük. O yüzden sizden bir istirhamım var. Devletinize, milletinize güvenin. Devletiniz ve milletiniz güçlü olduğu sürece, ordunuz güçlü olduğu sürece her sonucun, her şeyin altından kalkarız. Çiftçilikle uğraşıyor. Evet, Avarız Köyü Edirne'mizin ana geliri çiftçilik. Ve şimdi diyorum ki buradaki herkese bir ziraat mühendisi olarak, Trakya'da arazileri olan bir kardeşiniz olarak bir dönüm arazinizi satmayın diyor. Bugün eğer dünyanın en zenginleri toprak almaya başlamışsa sizin atalarınızdan yadigar, dedelerinizden yadigar olan topraklar inşallah torunlarınıza da o topraklar yadigar olarak kalacaktır.
O yüzden çiftçilik zamanı geldiğini söylüyorum. Hele su basan tarlalarınızı, etrafında yakınında su olan arazilerinizi asla satmayın. Bu memleket tarım memleketi ve geleceğin mesleğinin de tarım olacağını buradan ifade ediyorum. Çünkü artık yavaş yavaş bu toplum anladı. Pandemi döneminde o insanlar paranın yenemeyecek bir şey olduğunu anladılar. Ve o gün herkes makarnanın, pirincin, mercimeğin, nohutun peşine düştü. O yüzden de sizden istirhamım, bu ülkenin geçiş döneminde 2023 seçimleri gerçekten Türkiye'nin kader seçimi. Bizim Edirne'mizde geçmiş dönemde milletvekilimiz vardı. Cemalettin kardeşim Trakya Birliği'nde genel müdürüydü. Birlikte burada Tarım Havzaları projesinde biz Edirne'de de birlikte çalıştık. Bu bölgenin çalışması adına. O dönemden bu döneme maalesef Milliyetçi Hareket Partimizin bir tane milletvekili yok. Biz 48 milletvekiliyiz. İnanın Türkiye'nin adım adım her yerinde dolaşıyoruz. Edirne, Antalya arası 1000 kilometre ve ben buraya geliyorum. Gelmemin tek sebebi var. Bir, ülkemizin içindeki durumu anlatmak. İki, gelecekteki <coughs> önümüzdeki ittifakımızı daha da güçlendirerek Edirne'mizde bizim boynumuzu bükük bırakmayın. En az bir tane milletvekilimizin bu bölgeden çıkarılması bu ülkemiz için, aynı zamanda Trakya bölgemiz için çok önemli olduğunu da buradan ifade ediyorum. Biz ülkücülerin ana bir hedefi vardır. Bizler her zaman Trablus'ta Mustafa Kemal oluruz, Edirne'de Enver Paşa oluruz, Kafkas cephesine gider Nuri Paşa oluruz. Bizler bu memleketin, bu coğrafyayı, Balkan coğrafyası ki çoğu kardeşlerim Balkanlardan buralara göç etmişlerdir. Vatanını kaybetmenin ne olduğunu bilmişlerdir. Bir Türk toprağından yine geldikleri yine bir Türk toprağına gelmişlerdir. Bizim Türk toprağından başka gidecek yerimiz yoktur. Önümüzdeki süreçte ülkemiz iyi şeyler olduğunu da burada size söyleyeyim. Ben Sanayi, Ticaret ve Enerji Komisyonu üyesiyim. Türkiye'nin milli uçak projeleri devam ediyor. O uçakların kanatlarının yapıldığı fabrikaları ben gördüm. O kanatları gördüğüm anda inanın benim kanatlarım da bu kadar açıldı. Hürjet'in kanatları yapılıyordu. Milli uçağımızın hazırlanıyor, parçaları yapılıyor. Bunun yanında Tayfun dediğimiz füzemiz, bunun yanında baktığında Gökdoğan, Akdoğan füzelerimiz yapılıyor. Ve en sonda dünlerde gördüyseniz dün televizyonlarda artık F-16'larımızın radar sistemi Türkiye'de yapılıyor. Bildiğiniz gibi geçmiş dönemdeki radar sistemleri yurt dışından geldiği için diğer uçaklarla savaş anında ateşleyemediğimiz bir durum vardı. Şimdi artık onu da yapıyoruz. O yüzden Türkiye şuna inanın, Türk milletine inanın, Türk mühendislerine inanın. Her şeyden önce bilin ki Milliyetçi Hareket Partisi'ne inanın. Çünkü Milliyetçi Hareket Partisi sizi hiçbir zaman aldatmadı.
Ve size bugüne kadar biz de vaatlerde bulunabilirdik. Ne derdik? Şunu vereceğiz, bunu vereceğiz. 3 gün sonra da unutacağız. Hani Demirel'in bir sözü vardı ya, köprünün yarıya indireceğim dedi. Sonra fiyatını ikiye katladı. Rahmetli dedi ki bazı şeyler var ki unutulacak dedi. Ama Milliyetçi Hareket Partisi verdiği sözü asla unutmaz. Şimdi buradan gitmek için ayrılmıyorum. Sizden sorularını söyleyecekleriniz varsa da mikrofon artık millette vekil, vekil biziz, millet sizsiniz, mikrofon sizde. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum.
Bizim düğün salonumuz bitsin, ona ihtiyacımız var. Yani mevlüttir bilmem ne, yağmur yağıyor, olmuyor.
İyi oldu, tamam.
Köylerimizin okulları açılsın.
Ben de bunu istiyorum. Ben de köylerin okulmasını, köylerin okulların açılmasını istiyorum ben de. Yoksa servis kışın çok geç gelecek mazotların fiyatından dolayı.
Ayçiçeği ve buğdaya destek istiyor. Çiftçi çocuğuyuz biz. Çok az zam veriyorsunuz. Lütfen birazcık daha verin.
Türkiye'si askerleriyiz.